Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah lena sadrena ve yessir lena emrena ve hlul ukdeten min lisanina yefkahu kavlena ve fevvidu emrena ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme yenfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'na ve zidna ilma velhamdülillahi ala kulli hal. yirmi yedinci dersi okuyoruz. altmış beşinci bab dört yüz seksen beşinci hadis. El vudu'u mimma gayyeretin nar. Ateşte pişirilen etten dolayı abdest alınır mı? El vudu'u abdest mimma gayyeretin nar. Ateşin değiştirdiği, yani kebap. Ateşte pişen yemekler. Haddetena Muhammed ibn Sabbah, haddetena Süfyan ibn Uyeyne an Muhammed ibn Amr ibn Alkamete an Ebi Selemete an Abdurrahman an Ebi Hureyre'te enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal tevadda'u abdest alın mimma gayyeretin nar, ateşin, ateşin değiştirdiklerinden, yani ateşte yapılan kebaplardan. Fakale İbn Abbas, bu hadisi Ebu Hureyre getiriyor. Fakale İbn Abbas dedi ki Ebu Hureyre'ye, etevedda'u abdest mi almam gerekir? Min lahmin etten. Et yiyeceğim de abdest mi gerek, gerekecek? Fekale lehu Ebu Hureyre İbn Abbas'a dedi ki ya İbni Ahi, be kardeşim, inni izâ semi'te an Resulullah, ben sana peygamberden bir hadis söylediğim zaman hadisen bir hadis, felâ tadribu lehu emsal, onu aklına aklına danışma, ona karşılık verme. Felâ tadribu lehu, felâ tadribu misal verme, örnekleme, lehul emsal, onu den, denkleriyle karşılaştırma. Tabi bu İbni Ebu Hureyre'nin görüşü, burası da İbn Abbas'ın görüşü. Benim tercihim İbn Abbas'ın görüşünden yanıdır. İbn Abbas çok akıllı ve fakihtir. Evet, dört yüz seksen altı. Rubumiye sitte ve semanin. Haddetena Harmelet ibn Yahya, haddetena İbn Vehbin enbe'ena Yunus ibn Yezid an İbn Şihab an Urvete an Ayşete kalet. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tevaddav abdest alın mimma messetin nâri, ateşin dokundurduklarından, yani ateşte pişen kebaplardan dolayı. Hadisi diğerleriyle beraber alacağız, ona göre yapacağız. Rubumiye seba ve semanun. dört yüz yetmiş sekiz. Haddesena Hişam ibn Halid el-Ezraku. Haddesena Halid ibn Yezid ibn Ma, Ebi Malik an ebihi an Enes ibn Malik kâle kâne yada'u yedeyhi ala üdüneyhi. Ellerini kulaklarına göstererek, kulaklarını getirip gösterdi. Yada'u koydu. Yedeyhi ellerini ala üdüneyhi şöyle. Ve yekulu diyordu ki Enes İbni Malik, sammeta, bu iki kulağım sağır olsun. İnlem ekun semi'tu, bu hadisi işitmediysem Resulullah peygamberden yekulu diyordu ki tevaddavu abdest alın mimma messetinler, ateşin dokunduk, dokunduklarından dolayı.
yirmi, otuz, kırk hadisi okuyacağız. Hepsini beraber harmanlayın, ona göre karar verin. Sitte ve sittin, altmış altıncı bab. Er-ruhsetu fî zâlike. Bunun tersi. Ateşi, ateşte pişenden dolayı abdest alınmaz konusu. Rubumiye semaniye ve semani dört yüz seksen sekiz. Haddetena Ebu Bekir İbni Ebi Şeybete haddetena Ebu'l Ahvesi. An Simak İbni Harbin an İkrimete an İbni Abbas'in kâle ekelen nebi, peygamber et yedi, ek, ketfen bir et, yani kol butu yedi. Ketif but. Sümme mesaha yedehu, sonra ellerini sildi, sildi bir meshin bir bez ile. Kâne tahtehu, yanında bulunan. Sümme kâme, sonra kalktı ile salati, namaz kıldırmaya, fesalla, namaz kıldırdı. Rubumiye tisa ve semanun dört yüz seksen dokuz. Haddetena Muhammed ibn Sabbahi akbarana Süfyan ibn Uyeyne an Muhammed ibn Münkedir an Amr ibn Dinar an Abdullah ibn Muhammed ibn Akil an Cabir ibn Abdullah kal. Ekelen Nebiyyü, peygamber yedi, Ebu Bekir, Ebu Bekir de yedi ve Ömer, Ömer de yedi, hubzen ekmek ve lahmen et ve lem yetevadda'u, hiçbir abdest almadı. Rubumiye tis'in dört yüz doksan. Haddetena Abdurrahman İbni İbrahim el-Dimeşki haddetena Velid ibn Müslim haddetena Levza'i haddetena Lezehru kâle kâle hadartu aiş aş, hadartu aşa, akşam yemeği getirildi. El Velide Velide ev Abdülmelik'e Abdülmelik'e getirildi. Velid felemma hadareti salatu, ezan okundu. Kumtu etevaddu, abdest almak için kalktım. Fekale Cafer İbni Amr İbni Ümeyye bana dedi ki eşhedü ala ebi, e, babam üzerine yemin olsun ki ennehu şeyde ala Resulullah, peygamberi gördü. Ennehu ekele, yedi, taamen yemek, mimma gayretinler, ateşte pişmek yani et. Sümme salla, sonra namaz kıldırdı ve lem yetevadda, abdest almadı. Yani bunlar et yedikten sonra abdest almaya kalktılar. Daha evvelki hadisleri duymuşlardı. Sonra bu hadisi kendilerine söylendi. Ve kâle Ali ibn Abdullah ibn Abbas'in ve ene ve ene eşhedü, ben de yemin ederim ki ala ebi bimitli dalike, bunun, bunun gibi e, hadisi, yukarıdaki hadisinin aynısını rivayet etti. Rubumiye vahid ve tis'in dört yüz doksan bir. Haddetena Muhammed, Muhammed ibn Sabay haddetena Hatim ibn İsmail an Cafer ibn Muhammedin an ebihi an Ali ibn Ali ibn Hüseyin an Zeynep binti Ümmü Selemete an Ümmü Selemete kalet Utiye Resulullah, peygambere getirildi bir ketfin bir e, but e, şatin koyun butu. Feekele, ondan yedi, minhu ve salla, namaz kıldırdı ve lem yemesse ma'en, elini suya bile dokundurmadı. Elini sildi o kadar.
Rubumiye isneyn ve tis'in dört yüz doksan iki. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe haddetena Ali ibn Muslimin an Yahya ibn Sa'id an Büşr ibn Yesarin Enbe'ena Süveyd ibn Nu'man el-Ensari ennehum haracu ma'a Resulullah peygamberle çıktı ila Hayber, Hayber'e doğru. Hatta kanu ida bis sahbai, hatta ida kâne idila bis sahbai, sahba bölgesine B ile geldiği zaman isimler bölge. Bis sahbai, sahba bölgesine geldiklerinde sallel asr ikindiyi kıldılar. Sümme da'a bil et'imeti, sonra yemek getirildi. Felem yu'te illa bi sevikin, yemekte sevik vardı. Sevik etli çorba. Fe ekelu yediler ve şerebu içtiler. Sümme da'a bima'in, sonra eli su istedi. Femadmada ağzını çalkaladı. Fahu fah ağız. Sümme kâme sonra kalktı. Fesalla namaz kıldırdı. Bina fesalla bina bize namaz kıldırdı. El mağribi akşamı. Rubumiye selase ve tis'in dört yüz doksan üç. Haddetena Muhammed ibn Abdülmelik ibn Ebi Şevaribi haddetena Abdülaziz ibn Muhtar haddetena Süheylün an ebihi an Ebi Hureyre'te enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ekele ketfe şatin, bir koyun butu yedi. Femadmada ağzını çalkaladı ve gasele yedeyi ellerini yıkadı ve salla namaz kıldırdı. Seb'a ve sittin altmış yedi bab konu. Ma ca'e fil vudu'u min luhumul ibili, deve ma ca'e konusu, ca'e konusu. Fil vudu'u abdest almak, min luhumul ibili et, deve eti yemekten dolayı abdest almak gerekir mi? Erba'miye erba'a ve tis'in dört yüz doksan dört. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe haddetena Abdullah ibn İdris ve Ebu Muaviyete kâle Haddetena L'Ameş an Abdullah ibn Abdullah ibn Abdullah an Abdurrahman ibn Ebi Leyla an el-Bera ibn Azib kal Suile Resulullah Peygamber soruldu anil vudu'i abdestten min luhumul ibili deve etini yemekten dolayı abdest alınır mı? Fekale Peygamber dedi ki tevaddavu abdest alın minha, deve etini yediyseniz. Şimdi bunun tersi de gelecek, acele etmeyelim. Rubumiye hamse ve tisin dört yüz doksan beş. Haddetena Muhammed ibn Beşar haddetena Abdurrahman ibn Mehdi'in Haddetena el-Zaidetu ve İsrailu an Eş'ath ibn Ebi Şa'thai an Cafer ibn Ebi Thevrin an Cabir ibn Semurete kâle emerena Resulullah Peygamber bize emretti en netevadda abdest almamızı min luhumul ibili deve etini yer yediğimizde ve la netevaddahu abdest almamamızı söyledi min luhumul ganimi koyun eti yediğimizde. Rubumiye sitte ve tis'in dört yüz doksan altı. Haddetena Ebu İshak el-Hereviyyi İbrahim ibn Abdullah ibn Hatim haddetena Abdül Abd ibn al-Avvami an Haccac an Abdullah ibn Abdullah Mevla beni Haşim ve kâne thikaten güvenilir raviydi ve kânel hakemu hakem ye'hudu anhu hakem bundan aldı hadis haddetena bize hadis anlattı Abdurrahman ibn Ebi Leyla Abdurrahman ibn Ebi Leyla An Üseyd, Üseyd ibn Hudayr kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki la tevaddu abdest almayın minel, min elbanil ganemi, kuzu sütü içtiğinizde abdest almayın ve tevaddu abdest alın min elbanil ibili, deve sütü içtiğinizde. Şundan dolayı olabilir. Yani yeme onların etleri ve sütleri ağır olabilir. Bundan dolayı gaz çıkarabilirsiniz, anlamayabilirsiniz. Bundan dolayı olabilir. Ama tam tersi gelecek. Peygamberimiz deve eti yedi ve deve sütü içti, abdest almadı, onlar da gelecek. Yani kişiye göre peygamber böyle söylüyor. Yani şüphe duyarsan abdest alırsın. Rubumiye seba ve tis'in dört yüz doksan yedi. Haddetena Muhammed ibn Yahya haddetena Yezid ibn Abdi Rabbihi haddetena Bakiyetü an Halid ibn Yezid ibn Amr ibn Hübeyretel Fezariyi عن عطاء بن السائب قال سمعت محارب بن دثار يقول سمعت عبد الله بن عمر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول توضؤوا من لحوم الإبل deve eti yerseniz abdest alın ve la tevaddu min luhumil ganemi ganemi koyun eti yerseniz abdest almayın ve tevaddu min elbanil ibili deve sütü içerseniz abdest alın ve la tevaddu min elbanil ganemi koyun eti koyun sütü içerseniz abdest almayın ve sallu fi merabidil ganemi koyun sürülerinin olduğu ahırlarda namaz kılabilirsiniz. Yani şundan dolayı dağdasınız, yayladasınız, hayvanlar, çobanlar hayvanların içinde kılıyor. O soğukta adam dışarı çıkacak hali değil. Hayvanların içinde duruyor. Orada temiz bir yani bir şey koyabilir, orada namaz kılabilir. Ve la tusalli fi ma'atinil ibili, develerin ahırlarının olduğu yerde namaz kılmayın. Yani başka bir ahırınız varsa, koyun ahırınız varsa develerin yanında orada kılın. Başka gidecek yeriniz yoksa nerede e, nerede namaz kılırsanız Rabbim kabul eder. Çünkü yeryüzü Resulullah Efendimiz'e mescit kılındı. Sebaniye ve Sittin altmış sekizinci bab konu. El madmadatu min şurbil lebeni, süt içmekten dolayı ağzı çalkalamak. Haddetena Abdurrahman İbni İbrahim Demişki haddetena el-Velid ibn Müslim'in haddetena el-Evza'i an Zühri an Ubeydillah ibn Abdillah ibn Utbete an İbn Abbas enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle madmazu ağzınızı çalkalayın minel lebeni sütten fe inne lehu desemun çünkü onda yağ vardır. Ağzınız kokar. Rubumiye tis'a ve tis'in dört yüz doksan dokuz. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا خالد بن مخلد عن موسى بن يعقوب حدثني أبو عبيدة بن عبد الله بن زمعة عن أبيه عن أم سلمة زوج النبي صلى الله aleyhi ve sellem قالت Efendimiz Efendimizin eşi Ümmü Seleme buyurdu ki Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz buyurdu İdâ şeribtumul lebene süt içtiğiniz zaman famadmadu ağzınızı çalkalayın fe inne lehu desemen onda yağ vardır. Durdukça kokar. Hele sıcak havalarda humsumiye beş yüz.
Haddetena Ebu Musa Ebu Mus'ab haddetena Abdülmuheymin ibn Abbas ibn Sehl ibn Sa'd Sa'idi an ebihi an ceddihi enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal fekale madmadu min minel lebeni, sütten dolayı ağzınızı çalkalayın, fi inne lehu desemun, çünkü onda yağ vardır. beş Humsumiye vahid beş yüz bir. Haddetena İshak ibn İbrahim el-Sevvak haddetena Dahhak ibn Mahledin haddetena Zem'at ibn Salih an İbn Şihab an Enes ibn Malik kal Halebe Resulullah Peygamberimiz süt içti. Şaten koyun sütü ve şeribe min lebeniha ve onun sütü sütünden içti. Sümme dea sonra dua etti bimain sümme dea bima pardon sümme dea bimain su istedi. Dea bimain su istedi. Famadmada ağzını çalkaladı. Fahu fa ağız. Ve kale dedi inne lehu desemun yağlı olduğu için ağzımı çalkaladım. Tis'a ve sittin altmış dokuzuncu bab el vudu konu. El vudu minel kubleti kadını öpmekten dolayı abdest gerekir mi? Humsumiye isneyn beş yüz sekiz. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete ve Ali ibn Muhammedin kâle haddetena Bekir haddetena La'meş an Habib ibn Ebi Thabitin an Urvete Urvete ibn Zübeyir'e Urvete ibn Zübeyir Zübeyir'in oğlu Urve Hazreti Ayşe'nin yeğeni. An Ayşe'de Hazreti Ayşe'ye soruyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe annemiz dedi ki kabbele bazı nisai Efendimiz bazı hanımlarını öptü. Ayşe annemiz diyor. Nezaket olarak. Sümme harace ile salatı sonra kadınlarını öptü sonra namaza gitti. Ve lem yetevadda abdest almadan. Kultu ben anneme dedim ki Urve diyor ye, yeğeni. Mahiye o kadın kim acaba? İlla ente galiba sensin. Fadahiket Ayşe annemiz de güldü. Humsumiye selase. Kurban olsunlar onun gülmelerine ya. Efendimiz'i güldüren annemiz. Rabbim mekanını cennet eylesin. Bizleri de şefaatine layık eylesin. Humsumiye selase beş yüz üç. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا محمد بن فضيل عن حجاج عن عمرو بن شعيب عن زينب عن زينب السهمية عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم kâne yetevaddau abdest kâne yetevaddau abdest alıyordu. Sümme yukabbi yukabbilu sonra beni öpüyordu ve yusalli namaza gidiyordu ve la yetevadda abdest almıyordu bir daha. Ve rubbema fealu bi bana yapıyordu bunu. Yani beni öpüp de namaza gidiyordu. Aşk. Rabbim böyle güzel aşklar herkese nasip eylesin. Seb'un yetmiş. El vudu'u minel meziyye. Evet burada kalalım. Allahu alem.